Arkadaşlar merhaba. Bugün size sebzeli bulgur pilavı tarifi vereceğim. Malzemelerimiz: 1 büyük su bardağı bulgur, 2 tane kırmızı kapya biber, 1 tane domates, 4-5 tane sivri biber, 1 tane orta boy soğan, 1 tane patlıcan, 2 yemek kaşığı salça, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, tuz. Şimdi malzemelerimizi hazırlayalım. Yağımı ve tereyağımı tencereme aldım. Şöyle biraz ısınsın. Soğanımı ekliyorum. Biberimi ekliyorum. Kapya biberimi ekledim. Bütün sebzelerimi tek tek soteliyorum. Tatlarını yağ versinler diye.
Patlıcanlarımı ekliyorum. Salçamı ekliyorum. Biraz altını kısacağım ocağımı. Salçamı ezmeye çalışacağım. Salçanızı isterseniz suyla da açabilirsiniz. Ama ben bu kavurma esnasında suyun girmesini istemiyorum yemeğime. Bu şekilde açıyorum. Şöyle eziyorum salçamı. Burada biraz kavuruyorum tencerenin ortasında. Daha sonra etrafına dağıtacağım. Salçanızı salçanın kokusu çıkana kadar kavurun. Yoksa yemeğinizden çiğ salça kokusu gelir. Bakın böyle kavuruyorum ben. Salçayı kavururken tabii sebzelerimize dikkat ediyoruz. Ezmiyoruz onları. Şöyle bekliyorum. Ara sıra ateşi yükseltiyorum. Şimdi dağıtabilirim salçamı.
Biraz da sebzelerle soteliyorum salçamı. Domateslerimi ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum şöyle. Biraz da böyle domateslerimi pişiriyorum. Ocağımı tekrar kıstım altına. Şöyle yavaş yavaş narin bir şekilde sebzelerimi soteliyorum. Şöyle bir bardak bulgur ıslattım ben. Bulgurun ölçüsü 1'e 2'dir. Ben şimdi 1'e 2 su koyacağım. Pilavımın da zaten biraz sulu olmasını istiyorum. İçindeki sebzeler ekstra bir su verecek. Ocağımın altını açıyorum, kaynamaya bırakıyorum. Kaynayınca bulgurumu ekleyeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum sebzelerimi. Tamamdır. Suyum kaynadı. Şimdi tuzumu ekliyorum. Bir çay kaşığı. Siz daha fazla ekleyebilirsiniz. Ben az tuzlu seviyorum. Bulgurumu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kaynamaya bırakıyorum.
Bulgur kaynamaya başladı. Birkaç dakika böyle kaynatacağım. Daha sonra altını kısacağım. Kısık ateşte pişireceğim. Suyunu çektikten sonra da ocağın en küçük gözüne alıp o şekilde demlene demlene pişireceğim. Altını kısıyorum ocağın. 5 dakikadır ortalama bu şekilde kaynıyor. Şimdi burayı kapatıyorum. Ocağımın en küçük gözünü alacağım. Üstü göz göz olana kadar pişireceğim. Pilavımı ocağımın en küçük gözüne aldım. Altını iyice kıstım. Şimdi suyunu çekip üstü göz göz olana kadar pişireceğim. Daha sonra servise sunacağım. Pilavım pişti. Üstü göz göz oldu. Ocağımı kapatıyorum. Üstüne bir havlu kağıt koyacağım. Tenceremin kapağını kapatacağım. Pilavımı dinlenmeye bırakacağım. Daha sonra servis yapacağım. Sebzeli bulgur pilavım servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.